Kızlar bizi challenge'a sürüklediniz. İlk kasamı ben açıyorum. Ne kadar havalı. Snickers'tan bir milkshake. Peki ama nasıl içeceğim? Dalga mı geçiyorsun benimle? Sadece kapağı açman gerekiyor. Ben bunu nasıl düşünemedim acaba? Ben deneyebilir miyim? Tabii. Hayır. Bu benim kokteylim. O yüzden onu ben içeceğim. Ayrıca çok lezzetli. Böyle nefis bir şeyi benim yemem lazım. Aç gözlü. Şimdi sana nasıl nefismiş göstereceğim. Eğer kokteyl o kadar lezzetliyse bırak da yüzünün her tarafına dökülsün. Ne yaptın sen? Hepsi bitti. Bu artık içecek bir şeyim olmadığı anlamına geliyor. Bu haksızlık. Kasayı açma sırası sende. Balık mı? Neden birisi kokteyl içiyor da bana balık? Of, çok iğrenç kokuyor. Onu bizden uzak tut. Bütün oda kokmadan önce ye şunu. Eğer kusarsam senin suçun olacak. Ay ne iğrenç bir şey. Hayır. Balığın tamamını yemem. Ama yapmalısın. Tamam. Vay canına. Julie ona bakarken bile kusabilirim. Oh my God. Ne kadar kötü bir şey. Neden bana bunu yedirdin? Ay, çekin şu iğrenç şeyi üzerimden. Neden gülüyorsun? Acele edip kasanı açsan iyi olur. Katılıyorum. Tamam. Bu kadar mı? Bir bonibon şekeri mi? Bu da demek oluyor ki lezzetli. Sıradan şeker. Garip. Aa, senin neyin var? Kızlar, sanırım ben hastalandım. Küçüklüğümden beri bu hastalığı kapmayı hayal ediyordum. Harika. Şimdi sonsuz miktarda şekerim olacak. Ben de deneyebilir miyim? Tabii ki. Nefis. Kate, ister misin? Yok, almayayım. Çok iğrenç. Harika. Gerçekten tek havalı hastalık bu. Kate, neden sen de denemiyorsun? Hayır, bu iğrenç olduğunu söylemiştim.
Could you please?
İkinci turda ilk kasayı ben açacağım. Bu ne sürpriz. Daha önce hiç bu kadar popitim olmamıştı. Ayrıca alışılmadık bir şey. Onlar marmelat. Kızlar, siz daha önce böylesini gördünüz mü? Hayır. Tadı güzel mi? Tabii ki öyleler. İnanılmaz lezzetliler. Her popiti mümkün olan en kısa sürede yemek istiyorsunuz. Ne kadar lezzetli olduklarına bakın. Evet, insanda yeme isteği uyandırıyor. Kate'in onun popitinden bir ısırık almamıza karşı geleceğini sanmıyorum.
Bence bir şey demez. Hayır, karşı geliyorum. Sakın benim şekerime dokunmayı aklından bile geçirme.
Okay.
Acaba kasada beni ne bekliyor? Aa, keşke bunu bilmeseydim. Solucanlardan dünyadaki her şeyden daha çok korkuyorum. Neden böyle cezalandırıldım? Sen mi? Neden böyle mi cezalandırılıyorsun? Alın şunları üzerimden, yalvarırım. Bu doğru. Harika bir fikrim var. Küçük bir süpürge Kate'i kurtaracak. Oh be, sonunda. Aa, tek bir solucan bile çıkmadı. Nerede? Hangisinde? Tam dudağının üstünde. Ops, birini kaçırdım. Ama sorun değil, onu yakaladım. Kate, süpürgeyi bırak. Benim işim bitti. Aferin bana. İşte bundan bahsediyorum. Kate, dudaklarını görmelisin. Şimdi kurbağa gibi görünüyorsun. Başkalarının problemlerini gülmek iyi bir şey değildir. Bunun için solucanları yiyip bitirmen gerekecek. Ne yaptın sen? Bu korkunç, iğrenç. Onları benden uzak tutun. Ay. Acele et ve kasada senin nelerin beklediğine bak. İşte bakıyorum. Vay canına. Burada bir çeşit iksir var. Umarım bu beni dünyanın en güzel kızı yapar. Ay, ne garip bir duygu. Aa, bana neler oluyor? Lütfen bana yardım edin. Aa, ne kadar küçüğüm. Beni yukarı çekin.
Okay, here we go.
Ne tatlı şey. İnsanın bu ufaklığı sevesi geliyor. Aa. Aa! Artık dünyadaki en küçük kızım. Tabii bunun bir de iyi tarafı var. Mesela Kate'in popiti artık benim için bir trambolin. Ne tatlı oldu. İnsanın sevesi geliyor. Ay, acıtıyor. Bak parmağıma ne yaptın? Pekala. Bunun bedelini ödeyeceksin. Kate, sen de küçük bir kızın solucanla dövüşmesini görmek istiyorsun değil mi? Bence çok eğlenceli. Hadi, hadi. Julie, sana inanıyoruz. Umarım buna dayanır. Evet, hadi. Al bakalım, al sana. Evet. Muhteşem Julie yine kazandı. Julie, tebrikler. Bu inanılmaz derecede havalıydı. Kızlar, sizin destekleriniz sayesinde. Bu sefer beni de bekliyor. Ay hayır. Kesinlikle çiğ et yemeyeceğim. Kızlar, üzgünüm ama bu çok fazla. İşte tabağın ve afiyet olsun. Ne kadar kötüsünüz. Et değil bu, lastik.
O ısırarak bile kopmaz. Yeter artık. Bir bıçak ve çatal sana yardımcı olacaktır. O yüzden hadi. Ay, sanırım biraz abarttım. Şimdi tabağı bile yiyebilirim. Ay, insanlar et kızartmayı boşuna icat etmedi. Çiğ yemek çok saçma. Tek bir ısırık bile midemi bulandırıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Julie, kasanı açsan iyi olur. Bakalım. İlginç. Bu gizemli sihirli asa beni bekliyor. Ne tür büyüler yapabildiğini merak ediyorum. Peki bu asanın ne olduğunu nasıl öğrenebilirim? Sadece çevirmen gerekiyor. Aa, vuruyorlar. Sanırım öğrendim. Neredeyse beni yakıyordun. Baksana ne yaptın? Başkalarının eşyalarına zarar vermekten utanmıyor musun? Ben yapmadım ki, asa yaptı. Ay. Beni sakatlamaya bile hazır. Hepimiz yanmadan onu masaya bırakalım. Kate, senin kasayı açma zamanın geldi. Orası kesin. İçinde ne olduğunu görmek için sabırsızlanıyorum. Ve içi de nefis. Bu ağız sulandıran dondurmanın tadına bir de biz bakalım. Çek ellerini. Sadece bir tane kova var ve fazla dondurma yok. Yani o benim. Bu kaşık kesinlikle yemek için uygun değil. Sana daha büyük bir şey lazım. İşte başlıyoruz. Sıcak bir yaz gününde dondurmadan daha serin bir şey yoktur. En azından yalayalım. Hayır, dilinizi ağzınıza geri sokun. Aç gözlü. Kate, sana ne oldu? Ne kadar sert. Onu donmaktan nasıl kurtaracağımı biliyorum. Asa yardımcı olacak.
Thank you.
Kızlar çok teşekkür ederim. Siz olmasaydınız sonsuza dek donardım. Ve şimdi yanıyorum. Dur! Aa! Artan etleri pişirmek için harika bir fırsat. Çiğ yemek yerine lezzetli bir kebap yiyeceğim. Tam da acıkıyordum. Kate, yanan kafan beni kurtardı. Lezzetli. Gerçekten lezzetli etler yaptım. Teşekkürler Kate. Bu sefer beni neyin beklediğini öğrenmenin zamanı geldi. Vay canına. Bu doğru. Nutella'yı herkes sever ve ben de bir istisna değilim. Bak ne yaptın.
Sorun değil, şimdi düzelteceğim. Ay acıyor. Kapak atmayı bırak. Bunu bir daha yapmayacağım. Şimdi sadece bu lezzetli Nutella'yı yiyeceğim. Julie, çikolatalı makarnayı hayal etmene bile gerek yok. Ben de denemeyi başardım. Herkes ne kadar açgözlü. Bir damla bile kalmamış. Çok lezzetli. Kızlar, bir sorunum var. Elim kavanoza sıkıştı. Çıkarmama yardım edin. Okay. Aç gözlü olsa bile bir arkadaşın yapamayacağı hiçbir şey yok. Hadi hadi çıkar şunu. Çok az kaldı. Ah, sonunda. Aa, biraz çikolata bile kalmış. Tam bizim için. Teşekkür ederim yardımlarınız için. Elimde bir kavanozla yaşamak zorunda kalacağımı düşünmüştüm. Biraz burada da var. Kate, kasayı açma sırası sende. İyi kokmuyor. Ay hayır. İçeride beni bekleyen bir parça pis ve kokmuş peynir var. Kızlar, bu beni aşar. Sanırım Julie ve ben sana yardım edebiliriz. Ağzına peyniri koy. Ay ay ay. Hayır. Kızlar, bu iğrenç. Neredeyse kusuyorum. Bu çok iğrenç. Julie, kasanda ne var? Ben de çok merak ediyorum. Ah, sonunda özgürüz.
İşte belgelerim. Pekala, içeri geçin. Evet, gözlerime inanmıyorum. Bu bir kadın değil. Sadece bir tanrıça ve o doğrudan bana doğru yürüyor. Ne kadar güzel. Burası çok sıcak. İşte pasaportum ve içinde bilet var. Teşekkürler. Evet, bugün erkeklerin ilgisinden kesinlikle mahrum değilim. Hoşçakalın çocuklar. İnmem gerekiyor. Hadi koş, belki yetişiriz ona. Pekala, siz nereye gidiyorsunuz? Hadi gençler, biletleri gösterin. İşte uçağım geliyor. Ne kadar şık bir bedeni var, benimki gibi değil. Vay canına. Sonunda bu şeylerle yürümekten çok yoruldum. İşte buradasınız altınlarım. Anneniz sizi çok özledi. Of ya, bu ne? Yolculuğa çıkıyoruz yakışıklılar.
Oh, come on.
Merhaba, biletiniz. Her şey yolunda ama ne yazık ki bir köpekle geçemezsiniz. Tıpkı diğer hayvanlarla gibi. Of ya, bu nasıl bir şey? Aklımda harika bir fikir var. Şapkanın içine koyacağım tavşanı. Hoşça kal Bobik. Endişelenme, o benimle kalacak. Pasaportunuz hanımefendi. Her şey yolunda. Şimdi küçük bir kontrol.
What?
Ne? Of ya. Hayvanlarla içeriye geçemezsin. Ama endişelenmeyin. Evcil hayvanınız sizi bekleyecek ve siz dönene kadar burada olacak. Merhaba efendim. Başlığınızı kontrol edebilir miyim? Eğer öyleyse size bir numara göstereceğim. Hokus pokus ve pasaport buraya geldi. Vay canına, olamaz. Şapkanızı hemen kontrole getirin. Garip. Affedersiniz, içeri geçin. Ve arkada da hiçbir şey yok. Tamam. Selamlar.
Çabuk geçin bayın. Of ya, tavşanım orada yalnız kaldı.
Özür dilerim sevgili bayan ama size nasıl yardım edeceğimi biliyorum. Küçük bir numara ve tüylü arkadaşın senin yanında olacak. Şimdi sanırım buldum. İşte geldi.
Vay canına, teşekkürler.
Göreceğiz, sorun yok, hayvan izi yok. İyi günler. Pekala, belgeler gayet iyi durumda. Ama sepete bakmamız gerekecek.
Hayır, kedimin içinde olduğunu biliyorum. Aa, bayım, size hiç çeneniz muhteşem olduğunu söylediler mi? Fotoğrafınızı çekebilir miyim?
O neden olmasın? Peki, bir saniye. Önce saçımı düzeltmem gerekiyor. İşte şimdi hazırım.
Harika. İşe yaradı. Şimdi asıl önemli olan en kısa zamanda uçağa binmek. Üzgünüm, gitmem gerekiyor.
Hey, bu ne? Boş bir sepet mi? İçinde bir hayvan varmış gibi hissediyorum.
Lütfen içeri geçebilir miyim? Tabii geçin. İşte burası benim yerim. Şimdi seni dışarı çıkarabilirim kızım. Aa, ne kadar tatlı. Okşayabilir miyim? Tabii. Çok iyi bir kedi. Aa, <laughs> bana ne oldu? Alerjim mi var? Hapçı.
Merhaba, iyi yolculuklar. İyi günler. Belgelere bakabilir miyim? Ve iyice yoklayalım. Hayvanları götürüyor musunuz? Sanırım hayır. O zaman geçin. Bir saniye. Pekala. Yakaladılar. Hamster mi? İstisna yok. Hayvanla geçemezsin. Pekala, çok üzüldüm.
Buranın çok kötü kuralları var. Muhtemelen kurbağayla da giremem. Çabuk bir şeyler bulmam gerekiyor. Okuduğum bir kitap var. Bu da onu biraz değiştirebileceğim anlamına geliyor. Hikayenin bu kısmı hiç hoşuma gitmedi. Şimdi kurbağayı içeri koyalım. Harika. Kontrol noktasına gidebilirim. İşte biletlerim. Geçebilir miyim?
Taramayı geçtikten hemen sonra. Temiz görünüyor. Tamam, içeri geç.
Teşekkürler. Gemiye hoş geldiniz. Buyurun.
İşte benim yerim burası. Eşyalarımı üst tarafa koyacağım. Böylece rahatsız etmeyecek. Tamam, kalkışa hazırız. Aa, tamam, fark etmediler. Nasılsın yeşil güzelim? Aa, bu ne? Bu kimin? Kafamın üstüne indi. Yardım edin. Merhaba, işte biletlerim. Nasılsın Keşa? Her şey yolunda mı? Üzgünüm ama Keşa hiçbir yere gidemez. En azından uçakla, hayvanlarla girmek yasaktır. Duydun mu? Hayvanlarla izin yokmuş. Aa, bir fikrim var.
What?
Hadi bir şey yapmalıyız. İşte böylesi daha iyi. Merhaba. Biletleriniz lütfen. Ay, görünüşe göre kertenkele yürüyüşe çıkmış. Efendim, iyi misiniz? Aa, her şey yolunda, hayır. Aa, dayanılmaz. Ne kadar gıdıklanıyorum. Onun nesi var? Ya hiçbir şey, komik bir şaka hatırladı. Öyle mi Alex? Buna inanmıyorum. Bakalım orada ne varmış? Biliyordum. Uçağa bir hayvan geçirmeye çalışıyor. Aa, bakın orada ne var? Hadi koş koş koş. Ne? Nereye gittiler? Bilmiyorum. Ah, kaçırdım. Merhaba, işte biletim. Her şey yolunda. Ya da değil. Japon balığı mı? Hayır, hayvanlarla binmeye izin yok. Lütfen balığı bana verin. Ben ona göz kulak olurum. Pitondan ayrılmak zorunda mıyım? O benim için çok önemli ama. Bir fikrim var. Çekilin. İşte belgelerim. Gemiye binmeme izin verin ve acele edin.
Okay.
Bu da ne böyle? Uçakta hayvan yok. Ben izin vermem. Aa, ops. Nasıl cüret edersiniz? Lütfen içeri gelin, özür dilerim. Ay, işte benim yerim burası. Bana mı öyle geliyor yoksa kulağımın altında bir şeyler tıslıyor? Hayır, yılan. Sadece zararsız bir piton. Hadi, muhtemelen şanslı olacağım. Hadi göster bana, hayal kırıklığına uğratma. Skittles, evet, şans bugün benim tarafımda. Ben de şanslı olmalıyım. Mia'nın kıskanması için lezzetli bir şeyler istiyorum. Hadi göster bana. Ne? Kedi maması mı? Beklediğim şey bu değildi. Ha, hak ettiğim de bu. Hayır, yemeğimi alacağım. Vay be, sihirli düğme. Ben basacağım. Aa, neler oluyor? İşte misafirlerim burada. Hoş geldiniz challenge'e. Peki ne oldu? Basalım mı düğmelere? Ben bunu seçiyorum. Mükemmel turuncu bir şey.
Ha, mükemmel seçim Jennifer. Kor tahtasında ne var? Nutella. Çok şanslısın çünkü Nutella'dan bir sürü var bende. Ve hepsi senin. Ah, ne kadar güzel kokuyor bu Nutella. Bu tadı hiçbir şeyle karıştıramam. Daha fazla dök palyaço. Nasıl istersen. Her şey son damlasına kadar. Ups. Kafamın üzerine düştü. Ama neyse, Nutella bitti. Eğer şanssız Jennifer'e bu kadar lezzetli bir şey geldiyse o zaman ben kesinlikle şanslı olacağım. Vay be, haklısın Mia, sana marshmallow geliyor. Kocaman bir paketim var. Aç kalmayacaksın. Vay be, marshmallow'dan yağmur. Marshmallow'yu ağzımla yakalamak istiyorum. Vay canına, sanırım harika bir fikrim var. Jennifer, hadi yanağını getir. Mia, ne yapıyorsun sen? Hadi ama bağırma. Nutella'sız marshmallow olamaz. Ah, leziz. Bunu gerçekten iyi düşünmüşsün. Vay be, Mia'nın bir sürü marshmallow'su var. Belki benimle de paylaşırım. Mia merhaba, bana verir misin? Marshmallow mu istiyorsun? Neden olmasın, al bakalım. Teşekkürler canım. Ay, ne yapıyorsun? Seninle paylaşmayacağım. Tabii bunlar benim marshmallowlarım. Onları kendim yiyeceğim. Of, aç gözlü. Öyleyse benim de kendi marshmallowlarım olacak. Seni üzmek istemiyorum ama ekranda hiç marshmallow değil. Ah, bu ne? Kafam. Dikkatli olun. Bunlar açıkça küçük yumuşacık marshmallow değil. Tamamdır, anlaşıldı. Tuvalet kağıdı. Aa, aklıma harika bir fikir geldi. Mia'ya şaka yapacağım. Aç gözlülüğünü bilecek. Ah, bu ne böyle? Bu tuvalet kağıdı mı? Ve içinde leke var. Ay, yemeklerinize daha yakından bakmanız gerekiyor aç gözlü. Artık bunun içindeyim. En kısa zamanda duş almak istiyorum. Duş falan yoktur. Sen ve düğmeler. Pekala tamam. Bir kere de iki tanesine bakacağım. Harika karar. Bal ve un harika bir seçenek. Bence iyi olacak. Kapağı çıkarıyoruz ve başlıyoruz. Ah, ıslak bir şey. Ah, tatlı ama. Aha, bu bal. Bayılırım. Sevindirdiğime çok sevindim. Ama şimdi ilginç şey geliyor. Leziz. Kıpırdama. Ay, üzerimde bir şeyler var. Beyaz bir şey. Bu kar mı? Ha, hayır, öyle görünmüyor. Un bu. Doğru tahmin ettin. Tadını çıkar. Ya neyin tadını çıkaracağım? Bilmiyorum Mia ama görünüşü muhteşem. Az konuş, daha çok iş yap Jennifer. Tamamdır, pembe düğme olsun.
Ve sana çıtır çıtır unicorn halkalarını getirdi. Tebrikler. Vay be, hazırım. O zaman seni üzmeyeceğim. Ağzını aç. Nefis. Tadını çıkar tatlım. Şans senin tarafında. Ha, biliyorum. Bende Nutella kovası var. İçine toplayacağım. Ve böyle yiyebilirim. Çok rahat. Ah nefis. Bir kere de bir havuç dolusu yiyebilirim. Pekala Jennifer. Memnun olduğuna sevindim. Ve daha da mutlu olabilmek için bir şeyler eklemeliyiz. Ne acaba? Aa, anladım. Süt. Tabii ya. Sütsüz kuru kahvaltı mı olur? Çok zekice Jennifer. İşte bu tamamen farklı bir konu. Harika. Şimdi kovayı böyle alacağız ve yiyebilirim. Leziz bir şey. Hey palyaço ye ben. Baksana düğmeye bastım. Çabuk nefis bir şeyler getir. Seni üzmek istemem Mia ama köpek maması nefis bir şey değil bence. Ama kesinlikle eğlenceli olacak. Ay, iğrenç kokuyor. Böylesini istemiyordum. Hadi ama yeter artık. Bu kadar yeter. Artık senin oyunlarını oynamak istemiyorum palyaço. Sen bu kutuda olduğu sürece Mia benim kurallarım geçerli. Ben buradan çıktığımda uzak dursan iyi olur. <laughs> Sen çok komiksin. Neyse basmalıyım. Ben maviyi seçiyorum ve bunu. Cesur bir karar ve her cesur kararda olduğu gibi onun da sonuçları vardır. Ekranda en sevdiğin kombinasyon yumurta. Ay acıtıyor. Bunlar ne, taşlar mı? Hayır, bunlar çiğ yumurtalar. Ya bu ne şanssızlık, tam suratımdan. Hadi Jennifer, sevdin mi? Tamamdır, hatırlıyorsan iki düğmeye bastın. Ne? Bu hepsi değil mi? Hepsi değil, şimdi tüyler. Hayır tüyler, bir sürü. Evet, şans gerçekten bana sırtını döndü. Artık tavuk gibiyim. Ah, bana ne yaptın palyaço? Tüyler sana çok yakışıyor. Peki neden gülüyorsunuz? Düğmeye basmıyor. Pekala, işte bu olsun. Vay be, işte bu çok şanslı bir şey. Tabasco. Mia sıkı tutun. Ve ağzını açmasan iyi olur. Tamam, tavsiyelerin için teşekkürler. Sadece bunu üzerime dökmeyebilirdin. Kurallar böyle Mia. Sabırlı olmalısın. Ah, sonunda bitti. Aa, yanıyorum. Ağzıma geldi. Oh, harika bir şey. Oh, yardım edin. Yanıyorum.
Ah, İnsanların üzerine tabasco sosu dökmemeliydin. Öyle olsun Mia, sana yardım edeceğim. Kıyafetleri giydim ve ben gerçek itfaiyeciyim. Söndürüyoruz alevleri. Ah, teşekkürler. Artık sırılsıklamım ama ateş yok. Harika. Pekala, işte bu kadar. Bence challenge başarılı oldu.